bin dokuz yüz otuz yedide bu köyde, Şıhali köyünde doğdum. Fehmi Çardaközü.
Sizin memleket nere?
Benden sorduğunuz Şıh Dede, Şıh Ali Dede denilen o tepede A Dede de denilir o mevkiye.
Zonguldak. Taşova'da. Zaten bizim
Orada bir mezar var.
Karadeniz.
Köyümüz daha buraya yerleşmeden evvel o mezar orada varmıştı.
Var, Ardahan var. Yani o şeydi.
İki de çocuk mezarı var yanında.
O eski zamanlarda
Bir de eşme su var o tepede. Biz oraya çocukluğumdan beri bütün köy, benden evvelkiler de yağmur duasına çıkarlar, şükür duasına çıkarlar.
Zaten ya o kadar yaptı. Devletin devlet diyor ya.
Böyle bir inancımız hala şu ana kadar devam ediyor. Köyün en yaşlısı da benim zaten.
Biz senede bir kere geliriz. Yani helva pişirir.
Başka bir yazılı şekli olmadığı için bir şey diyemeyeceğim onun için.
Helva pişirir.
Yalnız Kurtuluş Savaşı'nda tabii ben <laughs> olmadığım için bizden evvelkilerin söylediğini aktarabilirim.
Ama bir lira oldu.
Ee, Yunan Eskişehir'den doğru işte geliyor bu yana.
Şimdi beş lira oldu. Hala bir tane
Bu arka tepeden bu yana aşamıyor. Onu dedeye şey yapıyorlar. Sarıklı işte efendim kılıçlarıyla bir grup, büyük bir grup Yunan'a karşı geliyor.
Şimdi bari perişan. Niye? Emekliliği olmasa zaten e, ben
Yunan diyor ki burada bir şey var, dizlerimiz tutmadı, bu bayırı bu yana aşamıyoruz.
Eğitim emekliyim de çalışacak kendime şey yapmıyorum.
Ne olduğunu bilemedik, hayal görüyoruz. Acaba doğru mu?
Yani ister e, fiyat
Ama biz yürüyemiyoruz. Bu bayırı geçemiyoruz. Aslında bu yanda da bizim Türk ordumuz var zaten.
yolda ben bir bakıyorum iki günde evde çalışıyor.
Bu şekilde mucize olarak gidiyor.
Gel
Yukarı bir Kızıltepe diye geçer.
kimse hava
Orada yedi şehidimiz var. Ee, Çal Dağı'ndan
Yedi Osman.
kendimiz de şu an kendi kendi.
gelen bir mermiyle düşmüşler, şehit düşmüşler. O mezar da orada hala var o şekilde.
Çok sonra e, çalışma
Sonra işte Gölbaşı'na doğru yürüyor. Bizimkiler de buradan Alagöz'den, bizim köyden doğru birleşiyorlar.
Ev zaten kirada
Yunan'ı gelip sürüp yok ediyorlar.
kolay değil yani.
Yani e, mucizenin şekli budur. Başka bir şey duymadım ben. Bana anlatılanlar. Gözümden gördüğümde yalnız oranın komutanı altmış yedilerde ziyarete gelmişti.
Nasıl geliyor? Yok
O adamı gördüm ben.
Sabah geliyor. Evet, burada işini görüyor, akşam
Hani gözümüzle görmedik de hani yakın zamanda orayı define için kazıyor, kazarken üzerlerine bir beyaz bir kuş geliyor.
Ankara'da çalışıyor.
Kazmayı küreği almadan kaçıp gidiyorlar yani. O Şıhali dediğimiz türbenin olduğu yeri.
Kazıyı kazamıyorlar.
Evet. Yani mezarı bozmuşlar da onu gittik biz sonra topladık kendimiz orada.
Evet.
E, mezarı bayağı şöyle kazıp mızmışlardı. Kazanlar da bizim köylümüzdü yani. <laughs> O dedi böyle böyle yaptık, biz durdurmadık dedi, o kaçtı diye.
Ya.
Yani
Kutsal olduğuna inanmışsınız.
yani bir, ora bizim bir inancımız, türbemiz yani.
Evet.
Köyün kurucusu, yani Şeyh Ali Köyü'nün kurucusu. Buraya şeyler geliyormuştu, neydi o? Bu Tatarlar geliyormuştu herhalde. Karayapçak köyü var. Demişler buraya şey geliyor. Bizim köyümüzde Düzükurtlu var, Kışla var. Eski köyümüz orada. Orada buraya o adam da köylüyü getiriyor. Fehmi biliyor, ben bilmiyorum kaçta geldiğini de. Evet. Bu kadar yani.
Teşekkür ederiz.
Orada tabii dediye çıkıyorlar ya. Ya bu şeharete mi gale, neyine? Diyorlar ya bu adamın neyine çıkıyorsunuz buraya diye. Tabii oraya adam gelin çeşmeye geliyor. Çeşmeye gelince şöyle böğründe bir daha böyle konuşma, ayağını denk al diyor. O zaman diyor korktum diyor. <laughs> O zaman iyice inandım diyor yani.
O zaman kutsal olduğuna gerçekten inanmış.
Kutsallığına inanmış o da. Tabii kendi oraya hayır dua yapıyor da.
Evet.
Evet. Malum şeyine, şakaretine diyor. Oldu, teşekkür ederim. Ekin ekiyordum. Zaten oralardan kemik çıkıyor. Şey, Kurtuluş Savaşı olduğundan dolayı. Orada şey çok olduğundan dolayı. Hatta orada efsane olarak ışık da yanardı. E, traktörden indim, biraz münlerin ağzını kısayım taşlı diye. Sırtımı döndüm, motordan inerken nasıl düştüğümü bilmiyorum. Bayağı bir saat kadar, bir buçuk saat kadar orada böyle yattım. O her yer taş, kafamın olduğu yerde bir tane taş yoktu. Yani çok bir iki üç saat kalkamadık. O gün ikili işi bıraktım, <laughs> gittim orada. Bu kadar.
Orada kemiklerin olduğunu söylüyorsunuz değil mi?
Evet, şehitlere ait tabii yani.
Şehitlere ait kemiklerin olduğu için. Orada bir olduğunu, o yüzden de o kadar düştüğünüzü mü düşünüyorsunuz?
E, onu, ona ben şey yapıyorum, e, yoruyorum kendimi, hani burada çiftçilik olmasın diye.
Yoruyorsunuz. Evet.
Orada e, şeye de sordu, Orman Muhtarlığı'nda Orman Fidanlık, Orman Genel Müdürlüğü'ne, e, Bakanlığı'na bunu söyledim.
Şehitlerin olduğu tepede oldu bu.
Buraya bir de askeriye Yedi Osman Şehit Mezarlığı var orada. Oraları çevirelim dedim, yapmadılar yani.
Peki.
Oradan, bizim evin oradan belirli bir günde yandığı için oturduk. Işık yandı. Işık yanınca arabayla gittik oraya. Da elli yüz metre kala ışık kayboldu. Yani iyice söndü. Vardık orada çoban ateşi aradık, şunu aradık, bunu aradık. Bulamadılar. Onlar da inandı yani.
Önce inanmamışlardı yanınızdaki kişiler.
Tamam. Ee,
Sonra o ışık tarlalar sürülünce oralar
e, tarlalar oralar sürülünce kayboldu yani.
komple kayboldu. Tamam.
Yani sürürken de kemik çıkıyor oralardan.
Teşekkür ediyorum. Anladım.
Hatta ben şeye de söyledim, demin de söyledim ya.
Mevziler vardır.
E, Orman Orman Bakanlığı'na da söyledim. E, orada ora hazine yeriydi, meraydı.
Savaş yeri ya.
Evet.
Orayı ormana yani e, şey burada
Hazine arazisiydi. Evet.
Orman yaptılar şimdi.
Yedi Osman şehitliği var. Öbür tarafı bizim tarafı olmaz da.
Evet.
Senin memleket nereydi?
E, yani yapmadılar yani. Şeye de söyledim. Askeriyeye de söyledim.
Yani bir türbe gibi bir şey yapılmasını istediniz siz, değil mi?
E, evet, evet.
Çünkü orada bir mübarek bir zat olduğunu.
Tabii Yedi Osman şehitliği var yani. Daha mezarı duruyor.
Evet. Evet.
Arkadaşları bayağı şurada beş altı on senedir gelmiyorlar. Hani bir iki sefer de ben gittim onlarla.
Evet.
E, onlar da öldüler herhalde. Hani gelmiyorlar. En son onlar da herhalde.
Şeylerini mi geliyorlardı ziyaret etmeye?
E, mezara dua ediyorlardı yani.
Evet. Oraya biz çevirdik,
Şehitleri.
E,
çektirdik etrafını.
Yedi Osman şehitliği var orada diyorsunuz.
şey, yedisi de Osman'mış ismi.
Ha. Bunlar Kurtuluş Savaşı'nda mı şehit olmuşlar?
Arkadaşlar orada ölüyorlar yani şehit olmuşlar.
Bu ışıkla da bunların bağlantısı olduğunu düşünüyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Yedi Osman.
Şehitlerin yani onların değil de şehitlerin
Tamam.
Orada çok cenaze var, çok
Evet.
evet, evet.
şehit.
Tamam.
Ebem anlatıldı.
Kaybetmek.
Ee, komutan geliyor buraya köye. Diyor ki hadi gözünüz aydın. Savaş bitti, düşmanı püskürttük.
Evet.
Ebemle onun bir büyük gidiyorlar. Bu Kızılümsek dediğimiz tepenin bu yüzünde Türk askeri, dereler dolu. Öbür tarafı Yunan askeri, dereler dolu.
Yunan.
Yani bu kadar çok ölü, yaralı.
Ölüler. Ölü var şehit. Evet.
Yani onu görmüş ebem yani.
Evet.
Yani sel gibi kan, kan akarmıştı ya.
Ondan da çok şehit olduğu için yani o kadar cenazeyi nereye gömdüler, ne yaptılar bilmiyorum yani. Bildiğim sadece o yedi tane cenaze.
Öyle kazandılar bu memleketi de işte ya.
Evet. Yedi Osman orada şehitlik vardı. Yedisinin adı da Osman diye.
Evet.
Işık yanan yerde aynı değil mi?
Evet, hayır o tepede.
Ne o da?
O tepede. O tepeden görülmüş.
Evet. Teşekkür ederiz.